Değişim ne zaman gerçekleşir? Bu videonun konusu bu soruya cevap aramak olacak. Tam da yirmi sekiz Mayıs günü oy kullandığımız, bir seçim yaptığımız ve belki çoğumuzun değişim için bir eylemde bulunduğu şu zamanda. Ve değişim olmadı. Peki neden? bin dokuz yüz altmışlarda Richard Beckhard bir organizasyonda hangi durumlarda dönüşüm yaşandığına bir bakmış ve bir formül geliştirmiş. Hem bireysel hem toplumsal düzeyde bize bir fikir verebilir. En azından bu bağlamda seçimdeki değişim irademiz üzerinden formülü anlamaya çalışabiliriz. Şöyle ki, tatmin düzeyinin düşüklüğü, yani içsel ihtiyacın farkındalığı, vizyon, geleceğe dair parlak bir resim, net ve ilk adımlar, bu vizyona dair olumlu ilk adımların yerinde olması. Bütün bunların bir matematik formülündeki bir çarpımının değişime dirençten büyük olması halinde değişim gerçekleşir diyor. Değişime olan direnç normal bir beynin cevabıdır. Duygusal beyin bize her şey mümkün olduğunca aynı şekilde devam ettirmemizi söyler. Görsel beynimizdeki gelecek resmi, yani vizyon ne kadar canlı ve parlaksa duygusal beyne galip gelerek değişim için bizi harekete geçirecek itici gücü yaratır. Şimdi tekrar formüle bakarak acaba hangisi yerinde değildi de değişim gerçekleşmedi diye bu bağlamda yeniden bakabiliriz.